Teşekkürler. Rica ederim. Lakşimi Gel lütfen. Tamam. Bırak beni. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Niye böyle konuşuyorsun? Sen ne yapıyorsun? Zorbalık mı yapıyorsun bana? Sakın. Eğer pençelerimi çıkarırsam... Onu çoktan çıkardım canım. Görebiliyorum. Ne yaptım? Evlerine mi gittim? Onlara ne söyledin? Söyle bana. Sana önceden söylediğim şeyleri... Belgeleri mi götürdün? Boşanma kağıtlarıyla oraya gittim. Onlara kağıtları verdim. Ve imzalamalarını istedim. Ama neden? Lakşmi bunu istemiyor. Hayır, hayır. Ben gidip onları gerçeği söyleyeceğim. O belgeleri Lakşmi yollamadı. Bunu bilmeliler, tamam mı? Lakşmi imzaladığı için oraya götürdüm. Ne? Ne diyorsun? Ne sanıyorsun? Sence Lakşmi onları istiyor mu? Ayrılmak isteyen o. Bunu mu istiyor? Güya onun amcasısın. Sen nasıl amcasın ha? Daha yeğeninin istediğini bilmiyorsun. Ben senden daha iyiyim. En azından ne istediğini biliyorum ve... Doğru olanı yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Beni durdurmaya çalışma. Lakshmi bunu mu istiyor. Buna inanmıyorum. Gel. Burası ofisimizin deposu. Önemli dosyaları burada tutuyoruz. Git bir göz at. Aa, Lakşimi ne diyeceğim? Senden rica etsem kapıyı kapatır mısın? Toz girmesini istemem. Burayı temizlememiz gerekiyor. Bir rafı silip dosyaları koy, tamam mı? Hadi. Lakşimi bu merdiven. Buna çıkıp en üst rafları silersin. Tamam mı? Hadi. Başla. Bu... Ah! Affedersiniz. Affedersiniz. Birden dengemi yitirdim. Şey... Sizi... Sizi... Hiçbir şey olmadı öyle değil mi? Çok üzgünüm. Aa, aa birazcık kolum acıdı. Ee, çok üzgünüm efendim bakabilir miyim ben? Ben. Kalbim de acıdı. Seni bu yüzden çağırdım. Ne ne? Ee, ne yapmaya çalışıyorsun? Şşt, ne yapıyorsun şşt. sen? Sus. İş istedin. O yüzden usludur. tamam mı? Yoksa kovulursun. Ee, hayır. Bırak bırak beni. Bırak dedim. İmdat! Yaklaşma. Sakın bana dokunmaya cesaret etme. Dokundum, ha? Ne yapacaksın? Bu ne cüret? Bırak beni! Benim bütün Bırak. hevesimi kaçırdın. Bırak! Şimdi düzelteceksin. Bırak, bırak dedim. Şişt, sessiz ol. Bırak. Ha, Sindurun var. Demek evlisin. Bırak. Sorun değil. Olabilir. Bırak. Seni bırakmayacağım. Takılma. Sen ne biçim bir insansın? Annen yok mu? Kız kardeşin. Biri onlara böyle yaptı sen gider mi? Evet doğru duydun. Alnımdaki sindur benim için çok özel. Çok değerli. Ben sadece kocama aitim. Bana sadece o dokunabilir. Sakın yanlış bir düşünceye kapılma. Eğer, eğer evliliğimin adını lekelemeye cesaret edersen, <laughs> o zaman... Bir kutu sindur beş rupi. Sana elli kutu alırım. Hadi evet de tamam mı? Korkma kocan öğrenmeyecek. Korkma. Ne diyorsun? Kes şunu. Neden onu düşünüyorum? Lakşmi niye hep aklında? O beni istemiyor. Tamam ben de istemiyorum. Bu ben değilim. Yeter bu fazla oldu. Artık onu düşünmeyeceğim. Evet Fişal. Rishi bugün dalgın görünüyordun. Toplantıya bile odaklanamadın. Ve ayrıca dosyanı da unuttun. Ha, ben... Sorun değil. Onu evine göndereceğim. Tamam. Sağ ol şey evime gönder lütfen tamam. Alo Vişal. Ha Evimi gönderme oraya geliyorum ben. Emin misin? Evet evet birazdan oradayım. 5 dakika içinde geleceğim. Tamam gel Ne yapıyorum ben? Dosyayı gönderecekti. Niye oraya gidiyorum? Lakshmi için mi? Ha? Bana neler oluyor? Neden böyle yapıyorum ben? Gerçekten bilemiyorum. Dosyayı almak bahane, evet. Lakshmi orada mı diye merak ediyorum, evet. Eğer oradaysa, ne olur? Neyim var benim? Aptalca davranıyorum. Ama bundan hiç hoşlanmadım. Yine de yapıyorum. Tanrım! Bana daha fazla yaklaşma. Zayıf olduğumu düşünme sakın. Bir kadın evliliğini korumak istiyorsa hiç kimse ondan güçlü olamaz. Kes saçmalamayı. <laughs> Sırası değil. Şimdi beni dinle. <laughs> Bırak beni. <laughs> Gel buraya. Lakşmi dur, bekle. Konuşalım. Takılıyordum. Bak eğer ağzını açarsan kariyerini mahvederim. Sana hiç kimse iş vermez. Lakşim'i konuşalım, beni dinle. İmdat! İmdat! Yardım edin! O burada lütfen. Yardım edin, o peşimde. Yardım edin. Ne oldu Lakşmi? Yardım lakşimi? edin, Su getir, o peşimde. Getir. Lütfen. Ne oldu Lakshmi? iyi misin? O, o, o su, peşimde. Su getirin hadi. Açılın. Lakşim'i. ne oluyor? Sana hayır dedim. Beni ne sanıyorsun? Bu saçmalıklar burada işe yaramaz. Burada çalışanlar saygın kişilerdir. Senin gibilere göre değil. Buradan defol git. Ne diyorsunuz? Dediklerimi herkes duydu. Amit, bana iş görüşmesi için geldi. Deneyimi olmamasına rağmen görüştüm. Ağladı. Bu yüzden ona acıdım ve şans verdim. Söyleyin, yanlış bir şey mi yaptım? Yarın buraya tekrar gelmesini istedim. Ama dinlemedi. Onu hemen işe almamı istedi. Sonra bana dedi ki, işe almak için her şeyi yapmaya hazırım. Ve Mita, bana yaklaşmaya çalıştı. Yalan. Yalan söylüyorsun. Beni suçluyorsun çünkü seni onların önünde ifşa edeceğim. O yalan söylüyor Bayan Mita. Ben öyle bir şey yapmadım. Bunları söyleyen oydu. Hiçbir tecrübem olmamasına rağmen beni işe almak isteyen oydu ve bugün işe başlamamı da kendisi söyledi. Ve sonra bana işi nasıl yapacağımı öğreteceğini söyledi. Beni depoya götürdü ve oradayken biz oradayken bana saldırdı. Durdurmaya çalıştım, bağırdım, çağırdım ama ama o çok iğrenç şeyler söyledi. Beni sıkıca yakaladı. Ben de ben de onu ittim ve sonra da hemen oradan kaçtım efendim. Ve üstelik ondan kaçarken bana kariyerimi mahvedeceğini bile söyledi. Hatta iş bulmamam ne? için elinden geleni yapacağını söyledi. Lütfen polisi arayın. Onu bu kadar kolay bırakmayacağım. Şikayette bulunacağım. Onu tutuklatacağım hemen. Zavallı kız. Bence çok kötü tuzağa düştü. Niye? Nereden biliyorsun? Çünkü ben de aynını onun nasıl biri olduğunu biliyorum. Beni tehdit mi ediyorsun? Masummuş gibi davranma. Bana yanaştın. Durum bu. Ayrıca kanıtlayabilirim. Depoda resmen bana yaklaşmaya çalıştı. Onu reddedince de bağırmaya başladı. O büyük bir yalancı. Masummuş gibi davranma. Yalancı! Yalan söylüyorsun. Yalancı sensin. Polis gelince gerçeği kanıtlayacağım. Bunu kanıtlayacağım derken depoda olan her şeyi kamera kaydetmiştir. Kayıt odasına gidin ve alın. Bekliyorum. Herkes Peki. izlesin. Kim haklıymış, kim değilmiş o zaman görürsünüz. Aman tanrım. <laughs> Siz burada mısınız hala? Aa, ben de sizi hep görmezden geldiğim için gidersiniz sanmıştım ama... Ama sorun değil. Biliyorsunuz kocam sürekli çalışıyor. Yani hikayenin yarısını bilmiyor. Ben ona her şeyi anlattım. Lakşmi boşanacak dedim. Ve boşanacaktı. Anlayacağın... Lakshmi ile konuşmaya çalışırsan inanın bana sizi polise şikayet edeceğim. Lakshmi vazgeçirmek için tehdit ediyorlar derim. Eğer olur da aileden başka biri onu ararsa bizi rahatsız ediyorlar derim. Sonrasında o güzel oğlun hapsi boylar. Bu kadın. Bu kadın herkesin hayatını mahvedecek. Size tavsiyem şu. Lakshmi ile siz konuşun üstümüze düşeni yapacağız. Oo! Ne yapacaksın? Bunu beklemiyordum. Sana her zaman saygılı davrandım. Saygısızlık etmedim. Ama sabrım taşıyor. Boşansınlar istiyorsun. Peki. İstediğini yap. Ama ben karşında duracağım. Elinden geleni yap. İstediğin kadar çabala, ne gerekiyorsa dene ama... ...onlar asla boşanmayacak. Hey, uzak dur! <laughs> Teşekkür ederim Ranu teyze. Senin sayende boşanmayacaklar. Yani nasıl desem resmen ateşledim. Bir karar verdiğinde sonuca ulaşır bir şey yapamazsın. Hı. Hadi git git. Lakşmi boşanmak istiyor. <laughs> Sen öyle san. Yalancısın. Hem de çok. Kimse sana inanmıyor duydun mu? Ama Rişi inanıyor. <laughs> Hayatımda ilk kez birinin yanıldığını kanıtlamaktan zevk alacağım. İstersen ol, ister abim. Ayrıca yakında boşanmayacaklarını göreceksin. Ha birdir de teyze. İçgüdülerim kuvvetlidir. Gerçekten. Kalbim çok temiz. Görürsün bak. Tanrı benim yanımda. Ben sevdiği kuluyum. Ayuş. Senin için dua edeceğim. İyi biri olman ve doğru yolu bulman için. Ranu teyze. Hoşça kal. Mutlu musun? Ne diye nihai ailelerine sokmak için bu kadar zorladın ha? Neydi bu? Sayende herkes bizi aptal sanacak. Herkesin önünde rezil olacaksın. Gör bak ama sen yine de değişmezsin. Mita, ne kadar sürecek? İşlerim var. Geldiler. Bizi kim çağırdı? Şey, ben efendim. Şikayette bulunacağım. Efendim, bu kız iş istemek için geldi ve iş için her şeyi yaparım dedi. Onu itmeme rağmen yaklaşmaya çalıştı. Ona söyledim. Bu yanlış dedim. Böyle olmaz dedim ama iş vermezsen adını lekelerim dedi ve öyle yaptı. Ve şimdi de beni suçlamaya çalışıyor. Bana yaklaşan sendin. Bu adam yalan söylüyor. Ona inanmayın. Ve ben bunu kanıtlayacağım. İkiniz de karakola gireceksiniz. Gerçeği orada öğreneceğiz. Evet efendim, tabii. Ama gerçeği burada da öğrenebiliriz. Güvenlik kamerası var. Efendim, görüntüler. İşte kanıt. Bunu herkese göstereceğim ve hepimiz gerçeği göreceğiz. Hadi aç lütfen. Tabii efendim. Bakın efendim, bu benim. Beni takip ediyor. Efendim, ona dosyaları nasıl düzenleyeceğini öğretiyordum. Efendim şuna bakın içeri girdiğimizde kapıyı kapattı. Evet çünkü kapıyı kapatmamı benden o istemişti. Neden kapıyı kapatmanı isteyeyim? Kendim kapardım. Şuna bakın. Merdivene tırmandı ve üstüme düştü. Bunu niye yaptın? Çünkü o merdivenin dengesi bozuktu efendim. Senin niyetin kötü. Bana yaklaşmaya çalıştın. Bakın elimi nasıl tutuyor. Bana kolunun acıdığını söyledi. Çünkü birden üstüne düştüm. Bu yüzden de yardım etmeye çalıştım. <laughs> Duydunuz mu? Yani düşen sendin ama ben incindim. Güzel. Bana yaklaşmaya çalıştın ve bakın efendim, ona nasıl başımı sallıyorum? Hayır diyorum. Yaptığın yanlış diyorum. Uğraşıyorum. Eğer onu reddedersem kıyafetlerini yırtacağını söyle. Yeter! Ne saçmalıyorsun? Nasıl böyle şeyler söylüyorsun? Senin utanman yok mu? Senin de bir annen, bir kız kardeşin var değil mi? Onları düşün. Birisi onlar hakkında böyle konuşsaydı ne hissederdin? O o korkunç bir adam efendim. Benim evli biri olduğumu biliyordu. Bunu bilmesine rağmen beni zorladı. Bana sorun yok dedi. Ona annesini ve kız kardeşini hatırlattım. Ama o ahlaksız ve yalancı bir adam. Size kanıt gösterdim ve herkes gördü. O bir yalancı. Efendim lütfen onu karakola götürün. Bu kadından şikayetçiyim. Götürün onu. Hadi yürü. Hayır, bu bu adam yalan söylüyor. Onu tutuklamalısınız. O da bizimle gelecek. Herkese güvenlik kamerası görüntülerini gösterdi ve oraya girip şikayette bulunacak hanımefendi. Hayır ben ben gelemem. Ben hiçbir şey yapmadım. Gerçeği söylüyorum. Lütfen inanın bana. Bir suçum yok. Size yalan söylüyor efendim. Böyle kızları bilmezsiniz. Sırf iş için her şeyi yaparlar. Benim gibi dürüst adamları tuzağa düşürürler. Lütfen onu hemen tutuklayın. Suç duyurusunda bulunacağım. Ben bir şey yapmadım. Lütfen. Hiçbir şey yapmadım. Lütfen inanın bana. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Bakın en azından konuşmama müsaade edin. Bu adam yalan söylüyor. Lakshmi Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.